Vedat. Tutar dedin de şu sendeki 50'yi versene. Ne yapacaksın lan? Oğlum rüya gördüm de. Kupon yapacağım. Bir tutuyormuş var ya. Moruk direkt ameliyata. Oğlum var ya tam bir umut tacirisin ha. Beş lira basa. Ha, ameliyatım yedi sürpriz maça mı kalsın? Bas lan bas. Lanet olsun hepsine bas. Bekle geliyorum hemen. Şerefsizler kaçmak! Zahim çıkamadım kardeşim sana! Şerefsizler! Pardon affedersiniz. Ölü soyuncu musunuz lan? Ne diyorsun sen ya? Annemin sandalyesi bu. Taksiye bindirirken kaydı. Niye bağırıyorsun oğlum? Bok var değil mi yerinde durmuyorsun? Hala ellerim titriyor.